Arkadaşlar bugün atıştırmalık bar yapıyoruz.
Malzemelerimizi sayalım mı oğlum?
Sayalım.
Hadi bakalım.
Karışık
Yula, yulaf. Karışık yulaf.
yulaf,
Müsli aldık biz. Blender'dan geçirdik. İnce taneli oldu arkadaşlar. Ceviz.
ceviz, kayısı, hurma, muz ve pekmez.
Kayısı, hurma, muz ve pekmez.
Bunların hepsini bir kaba alıp karıştıracağız.
Hadi başla bakalım oğlum önce.
Neyi?
Bunlardan başla. Yulaflardan.
Yulaf istiyorum.
Al kaba.
Hepsini mi?
Dök babacığım hepsini. Dök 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 dök. Çok güzel. Dök babacığım.
Hepsini.
Yulafı. Hepsini dök bir tane.
Dırın dırın dırın.
Arkadaşlar biz bir tane çikolatalı müsli aldık. Bir tane de karışık müsli aldık. Onları şimdi boşaltıyoruz. Blender'dan geçirdik. Blend ettik biraz incelmesi için. Şimdi kayısıları at babacığım.
Bu.
Evet.
Hepsini.
At at at. At hepsini. Şimdi hurmalarımızı at bir tane.
Hepsini.
Hepsini. At at. Çevir ters çevir onu. Tamam. Şimdi cevizlerimizi at.
Hepsini.
Hepsini. Çok güzel. Şimdi muzları da at bakalım.
Hepsini.
Hepsini at.
Hepsini.
At gitsin bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Çok güzel.
Çok olmuş usta.
Evet, biraz çok olmuş babacığım. Şimdi biraz da pekmez dök bakayım içine.
Biraz.
Hı hı. Dök onu. Dök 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 dök. Dök dök dök, biraz daha dök. Tamam.
Şimdi bunları karıştırıyoruz. Hadi.
Bastır babacığım. Ezdir onları iyicene. Ha. Hadi bakalım. Bastır şampiyon. Aferin oğluma. Aferin babacığım. Çok güzel.
Muzlu.
<laughs> Devam et. Çok güzel. Karıştır iyicene. Karışsın, karışsın, karışsın. Arkadaşlar ezdikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştır babacığım. Şimdi çok güzel bir kıvam aldı zaten.
Arkadaşlar son hali bu. Biraz sonra şekillendireceğiz.
Arkadaşlar şekillerimiz hazır.
Arkadaşlar şekillerimiz hazır.
on beş dakika buzluğa gönderiyoruz.
on beş dakika buzluğa
Devamında süsleme yapacağız. Size yine göstereceğiz.
size yine göstereceğiz.
Şimdilik hoşça kalın.
Bye bye. Şimdi yaptığımız şeyleri dolaptan çıkarttık. Şimdi onları süslüyoruz çikolatalı sosuyla.
Süslüyoruz çikolata sosuyla. Hadi bakalım dök babacığım.
Burayı.
Evet, üstüne. Çok güzel. Diğerlerine de dök.
Çok olsun.
Tamam. Dök hadi diğerlerine de bakalım.
Ah. Şöyle. Arkadaşlar şimdi yemeğe geçiyoruz. Beni takip edin yürüye yürüye.
Arkadaşlar barlarımızın son hali bu. İsterseniz üzerine fındık fıstık bir şeyler koyabilirsiniz. Efsane bir tadı var. Afiyet olsun.